Bizim sahip olduğumuz bu güzelliği korumamız gerektiğiyle ilgili. İnsanlar yıllarca bekleyip böyle güzel ormanlar yaratmaya çalışırlarken biz böyle bir ormana zaten sahibiz.
Yerde bir sürü yatan kuru ağaç varken incecik dalları, incecik gencecik ağaçları kesenler kim?
Bir ağaç çok kolay yetişmiyor arkadaşlar. Yani çok üzücü ve herkesin bir şey yapması gerekiyor.
Arkadaşlar burası övünürüz geçmişimize biz. Fatih Sultan Mehmet'in büyüdüğü yer diye.
Bunların asıl içeriye girip içeride biraz daha gelecek olanlar.
Buyurun görün. Fatih Sultan Mehmet bugün gelse herhalde burada büyümez, hepimizi keserdi.
Orada da bizzat yerinde gösterebilirim.
Oysa burası doğasıyla, canlı yapısıyla, bütün endemik yapısıyla, bitkileriyle çok özel bir yer.
Evet.
Haberiniz olsun.
Evet.
yirmi üç tane e, yeni kesilmiş. Zaten hemen beyaz oluşundan anlıyorsunuz. yirmi üç tane yeni kesilmiş ki daha da fazla var da e, içerilere girmedim fazlaca. Dolayısıyla belki de otuz kırk tane yeni kesilmiş ama onun iki üç katı da eski kesilmiş ağaçlar var. Bunların niçin kesildiğini anlamakta güçlük çekiyoruz. Şurada işte yere düşmüş bir ağaç.